İngilizce olan Renault ekranı Türkçe çeviriyoruz. Arkadaşlar yani Türkçe çeviriyoruz derken de menünün içerisinde de yani yazılım olarak yok bu arabada Türkçe. Şimdi buna Türkçe yazılım atıyoruz. Şu anda kaçta? yüzde altmış dokuzda. Yani yazılımlar yükleniyor. Ondan sonra Türkçe olacak. Bu iki bin on iki Renault Fluence Preflash. Preflash yani iki, özellikle iki bin on ikiler. Şöyle söyleyeyim, Fluence'ların en iyileri. Ee, belki birileri yok diyecek ama bunu samimiyetle söylüyorum. Preflash'lar Renault Fluence'larda iki bin on altı ikonlardan da, ikon Prestige'lerden de daha iyi. Yani arabanın kalitesi olarak, işçilik olarak daha iyiler. Yazılım atmaya devam. Evet, yüklememiz devam ediyor. Ve yüklememiz tamamlandı. Şimdi Türkçe'ye bakacağız. Ve Türkçe. Ekranımız artık Türkçe oldu. Her şeyi ekranda görebileceğiz. Bu kadar böyle yani yabancı İngilizce olan ekranları Türkçe'ye çeviriyoruz.